Amentü duası. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevt hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Amentü duasının anlamı: Allahu Teala'ya, meleklerine, kitaplarına, tüm peygamberlerine, ahiret gününe, hayır ve şerrin Allahu Teala'nın takdirine bağlı bulunduğuna, ölümden sonraki dirilmenin gerçek olduğuna inandım. Hazreti Allah'tan başka ilah bulunmadığına, Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam da onun kulu ve elçisi olduğuna şahitlik ederim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.